Çok yaşa Kraliçe Kunti!
Çok yaşa!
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 Şu adama bir bak. Ve bunlar kardeş. Onlar yüzünden taç giyme töreninin durdurulduğunu sakın unutma evlat. Onlar yüzünden.
Çok yaşa Kraliçe Kunti!
Çok yaşa!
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 Bu imkansız. Karn Şatriyalılar yüzünden çok üzüldü. Şimdi neden böyle teslim oldu hiç anlayamıyorum. Çünkü Karn böyle bir şeyi kabul etmezdi. Hayır. Karn bir Şatriyalı'nın arabacısı asla olamaz.
Çok yaşa Kraliçe Kunti!
Çok yaşa!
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 Düşmanından daha büyük bir öğretici yoktur. Her zaman onu gözünün önünde tut. Düşmanın bizzat kendi elleriyle sana nasıl yenileceğini gösterecektir. İşte bunlar. Bu kardeşler var ya, bunlar senin düşmanların. Sana her zaman haksızlık edecek olanlar işte bunlardır oğlum.
Çok yaşa Kraliçe Kunti!
Çok yaşa!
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 Selam size efendim.
Her zaman mutlu ol Kunti kızım. Hem de her zaman.
Baba söyler misin neden kefaretimi ödememe izin vermedin? Çünkü amaçsız yaşamak her zaman çok zordur.
Çünkü benim güzel kızım henüz ödeyeceğin bir kefaret olduğuna asla inanmıyorum. Ve senin mücadelen daha yeni başladı kızım.
Lütfen beni affet baba. Oğlunu yaşatamadığım için çok üzgünüm.
Bu önemli olay için kendini suçlama Kunti.
Selam size kralım.
Hep mutlu ol. Hastinapur'a hoş geldin Kunti. Ayrıca bundan sonra hiçbir dünyevi zevklerin olmayacak Kunti. Sen ve oğulların artık burada yaşayacaksınız. Burada hep mutlu ve huzurlu olacaksınız.
Bu kadar ağlaman yeter artık Kunti. Bir taşı kırdığında nasıl içinden mücevher çıkıyorsa ben de bu kötü acıdan bir mutluluk buldum Kunti. Bugün beş oğlun benim yanıma geldi canım. Peki ama çocukların nerede?
Çocuklar, buraya gelin. Çocuklar gelin. Hadi yengenizin ve amcanızın duasını alın.
Hep mutlu olun çocuklar.
Hadi yanıma gelin. Babanızın ne kadar güçlü olduğunu sakın unutmayın çocuklar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.